Beşinci şua avamın itikadını muhafaza ediyor. Demek ki İslam süfyanı ile alakalı hadise, hadiseler ameli hadise değildir. İtikadi hadiselerdir. Onun için bir adam, yani Firavun zamanında Hazreti Musa taraftarı, fakat ya bu Firavun'un da iyilikleri var yani. İşte su getiriyor, bilmem, tarlaları bilmem ne yapıyor. Firavun'a da azıcık bir muhabbeti var. Bu adam Musa Aleyhisselam'a iman etmiş olmaz. Çünkü deccaliyetin tamamı deccallıktır yani. Üstad Hazretleri bir alem menada bütün bütün kafir gördüm diyor. Bütün bütün kafir. Onun için çok rahat diyebilirim. Bu zamanda Kemalizme zerre-i vahid muhabbeti olanın hakikaten iman tehlikededir. Zerre-i vahid Kemalizme ve onun başındakilere muhabbeti olan iman tehlikededir.